İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı, İl Müdürlüğü koordinesinde yürütülen Kariyer Günleri programında öğrencilerin taleplerini almış ve bu taleplerin yerine getirileceğinin sözünü vermişti. İl Müdürü Ramazan Aşçı bu kapsamda öğrencilerin istediği üzerine Merkez Yiğit Ali Çavuş Anadolu Lisesi'nde kurulan Görsel Sanatlar Atölyesi'nin açılışını yaptı. İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı ayrıca Şehit Fatih Doğan Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerin ihtiyaç duyduğu eğitim materyallerinin dağıtımına katılarak öğrencilerin mutluluğuna şahit oldu. İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı konuşmasında Kariyer Günleri programında öğrencilerimize söz vermiştik. Yiğit Ali Çavuş Anadolu Lisemize Görsel Sanatlar Atölyesi kurarak öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Ayrıca Şehit Fatih Doğan Güzel Sanatlar Lisemize öğrencilerimizin ihtiyacı olan eğitim materyallerini dağıttık. Öğrencilerimizin yüreğine dokunan bu çalışmada emeği geçen herkese teşekkür ederim dedi.